Aziz kardeşlerim, kıymetli dostlar, yeni bir gençlik ve iman konulu videomuzda daha sizlerle birlikteyiz. Evet, Üstad Bediüzzaman Hazretleri 14. sözün hatimesinde şöyle der. Ey nefsim, deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, hayata perestiş eder, derdi maişetle sarhoştur. Geçim telaşıyla sarhoş olmuştur. Çünkü ölüm değişmiyor. Firak, ayrılık bekaya kaybolup başkalaşmıyor. Acz-ı beşeri, fakr-ı insani değişmiyor, ziyadeleşiyor. Beşer yolculuğu, insanoğlunun yolculuğu kesilmiyor, sürat peyda ediyor. Evet değerli dostlar, zaman değişmiş, asır başkalaşmış gibi bahaneler biz insanoğlunun kendisini aldatmasından başka bir şey değildir. Apaçık ölüm gerçeği karşısında gaflete düşenler ya da nefislerinin tuzağına takılanlar. Ölümün habercileri şakaklarımızdan başlayıp çenemize doğru yayılan, bıyıklarımıza ve kaşlarımıza sıçrayan o beyaz kıllar bize el mevtu hakkun, ölüm haktır demektedir. Her nefis her lahza ölümü tatmaktadır. Ayetinin hakikatini hatırlatmaktadır. Evet, kamil bir mümin ihsan şuuru içinde Allah'ım hayatımda pek çok hata ve kusurlarım olmuştur. Ancak kirpiklerimin ucunda ölümü hissediyor, kaşlarımda tülû eden ölüm şafağını görüyor gibi oluyorum demelidir. İşte ömrümün sonuna yaklaşırken her gelecek yakındır sırrıyla ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarıma veda eyledim, kabrime teveccüh edip yönelip giderken senin dergâh-ı rahmetinde cenazemin lisan-ı haliyle, ruhumun lisan-ı kaliyle bağırarak derim: El eman, ya Hannan, ya Mennan. Beni günahlarımın hacaletinden, utancından kurtar diyerek ona yönelmelidir. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, 40-50 yaşın üstünde olup İhtiyarlık sabahında uyanan bizler, hepimiz kendimize çeki düzen vermeliyiz. Ahirete ait amellerimizi dünyevi herhangi bir ücret ve beklentiye girmeden o beklentiyle boşa çıkarmak nefsin tuzaklarındandır. Bu tuzak şeytanın bazen sağdan, bazen soldan, önden ve arkadan salvolarıyla daha da tehlikeli bir hal almıştır. Bu tuzağa karşı mümin daha müteyakkız, daha hazırlıklı, uyanık olmalıdır. Önümüzde duran kabrimize daha çok ışık göndermek, ahiretimiz için azık tedarikinde bulunmak, ihtiyarlık nimetinin aynı zamanda fırsatlarındandır. Değerli kardeşlerim, yaşadığımız her gün son günümüz olabilir. Hayat treninde yol almaktayız. Her birimiz için belirlenmiş bir durak var. Hızla o durağa doğru, hızla o durağa doğru ilerlemekteyiz. Sağa ve sola inhiraf etmeksizin süratle ölüme doğru gidiyoruz. İbn Hacer el-Askalani'nin Münebbihat adlı eserinin başında yer alan bir nasihat var. O nasihate birlikte kulak verelim. Ey dünya meşgaleleriyle oyalanan zavallı! Upuzun bir ömür ümidiyle hep aldandın. Yetmez mi artık bunca gaflet ve umursamazlığın? Bak yaklaştı ötelere yolculuk zamanın. Unutma, ölüm çıkıp gelir bir gün ansızın. Seni bekliyor kabir, o ki amel sandığın. Öyleyse kov dünya endişelerini ve sabra sığın. Ecelin dolup da yolculuk anın gelene dek hala var bir fırsatın. Evet, el mevtu ye'ti bateten, ölüm ansızın çıkıp gelir ve herkes o yolculuğa ne hazırlamışsa kabrini onunla donatır. Bazıları çeyiz sandığı elinde şebi arusa gidiyor gibi ona doğru yol alır. Kimisi de elleri boş, Bir müflis gibi kabre varır ve onu hatalarının, kötülüklerinin ve günahlarının sandığı olarak kabrini karşısında bulur. Rabbim hepimizi böyle kötü bir akibetten korusun, kabre imanla girmeyi nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bu tür iman ve Kur'an hakikatleri hakkındaki videolarımızın daha çok insanımıza ulaşması için videolarımı paylaşmaya ve beğen tuşuna dokunarak daha çok etkileşim almasına yardımcı olmanızı davet ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.